Biz de gençlerimizle gurur duyuyoruz. Değerli İnebolular, konuşmama başlarken bugün öğleden önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin mitingi oldu. Mitingde ağza yakışmaz sözler söylendi bizim milletvekilimiz için. Mustafa Gökhan Gülşen, evet, İnebolu'muza şimdiye kadar her zaman desteği oldu, her zaman bizimle oldu, adam gibi adamdır. Laf söyletmem ona. Başkan diyor ki, belediye başkanı diyor ki ben adaletli davranıyorum, herkese eşit davranıyorum. Peki o zaman AK Partili olanların iş yerleri neden mühürleniyor? Neden ceza yazılıyor? Neden 250 ailenin çalıştığı İkinci Bahar Tekstil kapatılmak isteniyor? Hani nerede adalet, nerede eşitlik? Neden AK Partili olan arkadaşları veya AK Parti'ye oy verdi diye yerlerini değiştirip mühendis olan elemanı sen gidiyorsun ak birimi alıyorsun? Hani eşitlik? Peki bu yazıları buraya astılar. Hamam kapalı mı arkadaşlar? Peki spor tesisi, sosyal yaşam merkezi açık mı? Açık. Niye burada kapatıyoruz diyorlar? Arka taraftaki yolu yine bizden dolayı yapmayacağını, bizim şikayetimizden dolayı yapılmayacağını söylüyor. Ya yapamayacağın işe girme arkadaş. Kimse İnebolu'da özellikle AK Partililer hiçbir zaman hiçbir işin önünde yapılmasın diye durmadı, durmaz. Saygıdeğer İnebolular, AK Parti döneminde köylerimizde, ilçemizde gereken hizmeti almıştır. Bundan sonra da alacaktır. Köylerimiz sağlıklı içme suyuna kavuştu mu? Kavuştu. Yollarımız asfalt oldu mu? Oldu. Oldu. 50 kilometreye yakın asfalt yeni yol yaptık biz. Bu senede inşallah 20 kilometre asfaltın ihalesini yaptık. İnşallah o da gerçekleşecek. Evet, diyeceksiniz ki yollar biraz delik deşik. Onu da yapacak olan bizleriz inşallah. Hava müsaade etmedi. Seçimden sonra Allah'ın izniyle hepsini yapacağız.
AK Parti ne yaptı diyorlar arkadaşlar. Dere ıslahını kim yaptı? AK Parti! Peki karşıki yolu kim yaptı? AK Parti! Boyran'a bağlanan köprülü kavşağı kim yapıyor? AK Parti! Altı ilçenin bağlı olduğu SGK binasını kim yaptı? AK Parti! 50 yataklı hastaneyi de Allah'ın izniyle biz yapacağız. Bu sene hayırlısıyla bu sene sonuna doğru ihalesini gerçekleştireceğiz. Her şeyi tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Yine adliye binamız 2016'da. Bizim sözümüz söz 2015'te olmuyor. 2016'da hayırlısıyla adliye binamızda ihale olacak. Arkadaşlar onlar konuşur,
AK Parti yapar.
Onlar konuşur,
AK Parti yapar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dik dur, eğilme, İnebolu seninle. Dik dur, eğilme, İnebolu seninle. Dik dur, eğilme, İnebolu seninle.
Arkadaşlar ben fazla zaman almak istemiyorum. Size gerçek manada konuşmayı milletvekili adayımız Sayın Metin Çelik yapacak. Ancak bu Mustafa Gülşen'e, vekilimize yüklenmeleri kesinlikle kabul etmiyorum. Mustafa Gülşen hiçbir şikayetin arkasında olmamıştır. İnebolu'ya yapılacak hiçbir hizmetin önünde geçmemiştir. Her zaman bize destek olmuştur, destek olacaktır. Yine içeride il başkanımız var otobüsümün içinde, o da sizi selamlayacak. İl başkanımızın da Metin Çelik milletvekili adayımızla da birlikte il başkanlığında beraber çalıştık. Her zaman, her zaman İnebolu'ya desteklerini hiçbir zaman esirgememişlerdir. Her zaman yanımızda olmuşlardır. Bundan sonra da olacaklardır. Siz değerli halkıma AK Parti kurulduğu günden bugüne kadar bize oylarınızla ve gerekse desteklerinizle, vermiş olduğunuz desteklerinizle çok teşekkür ediyoruz. Her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Durmak yok, yola devam.
Bayrakları görelim, bayrakları.
Söyle bu ikilik niçin bitsin bu ayrılık bu için, kardeşlik ve barış için. Söyle var Mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için.
Kıymetli hemşehrilerim, ilçe başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet gençler, gençler, Cumhurbaşkanımız sizlere çok güveniyor. Güvenini boşa çıkartmayın. Emin adımlarla yolunuzda ilerliyorsunuz. Milletin dilinden düşüremediği ak gençlik, haydi gösterin kendinizi.
Dik dur, eğilme, ateşlik seninle. Dik dur, eğilme, ateşlik seninle. Dik dur, eğilme, ateşlik seninle. Dik dur, eğilme, ateşlik seninle.
Büyük hedef, kutlu düşle, baş koyduk bu yürüyüşe, hak sevdayla direnişe, söyle var mısın?